Merhaba arkadaşlar, bugün size kemikli güveçte kuru fasulye tarifi ile geldim. Bunun için öncelikle bir tencerenin içerisine ayıklamış olduğum kuru fasulyelerimi koydum ve üzerlerine suyumu ilave ederek haşlanması için ocağımın altını açtım. Sonrasında toprak güvecimin içerisine etli kemiklerimi koyuyorum. Bunun da altını açarak haşlanması için üzerlerine suyumu ekliyorum. Ve kuru fasulyelerim yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar haşlandı. Sonrasında üzerlerine soğuk su ekleyerek bir saat kadar beklemesini sağlayacağım. Bu şekilde hem kabukları üzerine çıkmıyor hem de daha güzel pişmiş oluyor. Ve kemiklerim haşlandı. Ben kuzu eti kullandım. Bu yüzden çabuk haşlandılar. Siz dilediğiniz kemikli eti kullanabilirsiniz. Kuru fasulyeye ben kemikli eti daha çok yakıştırıyorum etten ziyade. Ve haşlanan etlerimi bir tabağa alarak kemik sularımın içerisine haşlanan ve bir saat suda bekleyen kuru fasulyelerimi yıkadım, süzdüm ve ekledim. Sonrasında kuru fasulyelerim haşlanmaya devam ederken ben küçük bir tenceremin içerisine sıvı yağımı ekledim ve yemeklik doğradığım kuru soğanlarımı da ekleyerek iyice kavrulmasını sağlıyorum. Benim kuru fasulye tarzım biraz farklı. Annem de bu şekilde yapardı nohutu ve kuru fasulyeyi. Yani sosunu sonradan eklerdi tencerenin içerisine. Bu şekilde daha kırmızı, daha yoğun bir lezzet oluyor. Denediğinizde hak vereceksiniz. Ve soğanlarım kavrulduktan sonra bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçamı ekliyorum. Bir yemek kaşığı biber salçamı da ekliyorum. Kuru fasulyelerin olmazsa olmazı biber salçası. İyice soğanlarla kavrulmasını sağlıyorum. Ve kuru fasulyelerim haşlanırken kavurmuş olduğum salçalı sosumu azar azar kuru fasulyemin içerisine ekliyorum. Hani kontrol ediyorum arada kıvamı yeterli hale geldi mi diye. Evet, bir miktar daha ekleyebiliriz. Ben daha yoğun, daha kırmızı bir kıvam elde etmek istedim. Kuru fasulyeyi daha böyle salçalı seviyoruz biz.
Evet, sanki bu kıvam yeterli gibi. Gördüğünüz gibi. Evet, sosumu bir kenara aldım. Kalan sosum bir miktar kaldı. Ve gördüğünüz gibi kuru fasulyelerim sosla birlikte kaynamaya devam ediyor. Üzerine tuzumu ekledim. Kimyonumu ekledim. Kuru fasulye ve nohuta mutlaka kimyonumu ekliyorum. Hem gazını alsın diye hem de kokusu daha güzel oluyor. Toz biberle pul biberimi de ekleyerek biraz daha karıştırdım. Ve sonrasında kenara aldığım kemikleri kuru fasulyemin içerisine bıraktım ki biraz daha kuru fasulyemi birlikte özleşsin diye. Ara sıra kontrol ederek karıştırıyorum. Suyunu, pişmişliğini. Gördüğünüz gibi kuru fasulyeler kıvam almaya başladı. Benim kuru fasulyelerim çabuk piştiği için yaklaşık yarım saatte oldu. Sizinki daha geç pişebilir. Piştikten sonra servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi. Herkese afiyet şifalar olsun.